Böyle olur mu ya? Kimse ben bir şeyden anlamam demiyor ki ülkemizde. Her şey, herkes zaten e, yani işte vücut gelişimde de görüyoruz.
Evet, maalesef.
Yani herkes hafız olmadan imam olmuş. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani yine aynı konulara girmeyelim, sağa sola incitmeyelim ama hani dün e, satış pazarlama yapıyor Remax'ta. Bu sene fitness antrenörü işte nutrition guru falan oluyor. Yani <laughs> ben bu şeyi anlayamıyorum hani. Bu çabuk geçiş geçişi anlayamıyorum.
Evet. Ya bir de neyse.
Ya ne bileyim neyse yani yanlış mı söylüyorum?
Yok yok, doğru doğru.
Tuhafiyeci'de çalışıyor kız. İki tane bikini yarışmasına giriyor. Bikini fitness model bilmem ne diyor. Ya da adam iki tane yarışmaya giriyor. Ondan sonra şey diyor, fitness guru yazıyor. Bodybuilding guru yazıyor. Yazıyor abi, internette bunları görüyorum ben.
Evet, yok. Var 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 gerçekten.
Ha yazsın, yazsınlar mı yazmasınlar mı? Yazsınlar yani.
Yalnız
Yazsınlar. Çünkü gerçekten kimse kimseye karışmamalı yani. Herkes haddini bilir. Görgüsüzlük de sahibine aittir kardeşim.
abi görgüsüzlük de şimdi hayır bu
Yani <clears throat> isteyen, <clears throat> isteyen istediğini yazsın, isteyen istediğini çizsin. Ancak kimse kimseyi kandıramaz.
kandırmasın.
Kandıramaz zaten.
Kan, bir de kandırmasın da zaten.
Kandıramaz zaten. Kandıramaz. Ama şöyle bir durum var mı? Arada ben yazıyorum, not düşüyorum. Körler ve sağırlar.
Birbirini ağırlar.
Bu kadar basit. O yüzden kimse kimseye ses etmiyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Böyle. Ama diyorum bu <clears throat> doktorlar arasında, avukatlar arasında, mimarlar arasında da var yani. Sadece bu sektöre diyor. Ama ben o geçiş sürecindeki süreci anlamıyorum. Hani giriyorsun Instagram'a, yedi yüz fotoğraf var, ilk üç yüz elli tanesi ofiste, tamam böyle.
O, o sürat gerçekten bu sektöre ait.
Yani. Bayağı bankacı kız yani. Ondan sonra bir anda bakıyorsun tight, atlet, bikini ve fitness guru. Hani bu süratli bir geçiş oluyor. Çok ilginç.
İşin kötü tarafı yani benim gördüğüm kadarıyla hani ilk başta böyle kibar kibar bir şeyler sorarken ya ben kendim yaşadım.
Hı hı.
İlk başta kibar kibar bir şeyler sorarken giderek böyle hani motivasyon dolu cümleler, aa ne güzel falan diyordum. Sonrasında bir anda benim yazdığım bir şey hayır o öyle değil dedi. Ama ben zaten emin olmasam yazmam.
Hı hı.
Ben çünkü çok kontrol ediyorum bir şey yazmadan evvel.
Evet, evet.
Ondan sonra Allah Allah falan dedim. Hani sonrasında da zaten bir anda böyle hani kendini bana rakip olarak Allah Allah hani neyin rakibi hani nedir falan algılayamadım ben. Baktım elimi ayağımı çektim sonrasında. Böyle ilginç ilginç tipler çıktı ortaya.
Ya sessizlik bazen en iyi cevaptır.
Evet.
Çünkü e, senin dediğinin karşısındaki insan sana saygı duymadığı için, dinlemek istemediği için, dinlemek istese de işine gelmediği için hiçbir ehemmiyeti yok. Ama şu bir gerçek ki, gerçek ki, şu bir gerçek ki hepsi ofislerine geri dönecekler.
Yani ben otuz yıldır bu işin içindeyim.
Hmm.
Kimler geldi, kimler geçti.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bugünün fitness guruları, yarının tekrardan tuhafiyecileri, ondan sonra ne bileyim manikürcüleri, pedikürcüleri, ne bileyim işte hani başka bir işte uğraşan başka bir işe geri döner abi. Çok uzun süreli bir ihtiras, çok uzun süreli bir hırs ister vücut gelişimi. Vücut gelişimi bu bir maratondur. Ee, anlık sevdalar, anlık e, tutkular inan bana geçici oluyor. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ee, ve hep ben derim, Instagram ve Facebook olmasaydı ne yapacaktınız? Sizi kimse tanımazdı.
Evet. Aynen öyle. Gerçekten öyle.
Hiç kimse tanımazdı. Adınızı anmazlardı. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani o yüzden e, biraz ayakları yorganlara göre uzatalım. Biraz kendimizi bilelim. Düzgün hareket edelim. Çünkü diyelim ki Instagram ve Facebook yasaklandı ülkemizde. on gün sonra kimse adınızı hatırlamaz.
Tabii.
Kalıcı büyük bir başarınız olmamışsa sportif. Ya Mart ve Ekim aylarında iki tane yarışma düzenleniyor. Oralardaki yıllar süren temponuz ve başarınızla anılırsınız. Yıllarca biz o şekilde büyüdük ve o şekilde geliştik. Ben ve kendi jenerasyonum bu şekilde birbirimizi tanıdık. Ve bu şekilde çok saygılı ve çok sevgili bir ortam yarattık. Ben kendi jenerasyonum, benden evvelki abilerim hala büyük bir saygı ve sevgi ortamı içerisindeyiz. Hala konuşuruz, hala bize destek oluruz. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Arada bir iki tane bozuk meyve her zaman çıkar. Bir kasa güzel meyvenin içinde. Onlar da oldu ama genel anlamda daha sadık, daha şey. Şimdiki çok iyi sporcularımız var, çok iyi atletlerimiz var. Ondan sonra aynı birlik beraberliği görmüyorum. Ee, Instagram ve bilgisayar ortamında e, ego ve kıskançlık çok yüksek. Birbirlerini çekemiyorlar. Çok yanlış hareketler yapıyorlar. Kadın ya da erkek. Yani hoş gözükmüyor dışarıdan. Ama sportif olarak hani aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Anladın mı? Yani biraz işlerini yapsalar, sağa sola bulaşmasalar çok daha güzel olacak. Ortam da güzel olacak. Hani rekabet tatlı bir şeydir ama bunu insanlar birbirini kırmak için kullanmamalı.
Evet. Ben şimdi bir de
Yermek için kullanmamalı. Çok kötü görüntüler oluyor. Çok keyifsiz muhabbetler dönüyor. Belden aşağı vuruyorlar insanlar birbirlerine. Ee, ortada zaten ciddi bir yarışma olmuyor, açık söyleyeyim. Yani seksenli doksanlıdaki yıllardaki yarışmalar çok ciddi olurdu. Çok çekişmeli olurdu. Ve gerçekten e, centilmenlik de biterdi ona rağmen. Birbirimize lan demişliğimiz yoktur. Şimdi ortada çok ciddi bir yarışma yok. Anlatabiliyor muyum? Yani <clears throat> sekiz ay bir sene spor yapabilen herhangi bir sporcu çok rahat bir Türkiye şampiyonluğu alabilir. Ciddi bir şekilde çalışan. Bu çok samimiyim diyorum ya. Bunda garip bir şey yok ki. Yani gerçeği söylüyorum. Ve buna rağmen böyle bir çatışma var.
Ya böyle eskisi gibi on sekiz yirmi sporcunun bir korakor mücadele yarışmaları olsaydı şu internet ortamında.
Oo, kan çıkardı.
Yani bir sürü mahkemelik durum olurdu dostum.
Evet.
Ben <clears throat> sağduyuya ve hoşgörüye davet ediyorum arkadaşlarımı. Birbirinizi tebrik edin, birbirinizin sırtını sıvazlayın, birbirinizi sevin. Bu şekilde bu spor ilerler, anlatabiliyor muyum? Yani herkes kendi şovunu yapmaya çalışıyor ya. Herkes kendi şovunu yapmaya ve herkes kendi gerçekten çok iyi falan zannediyor. Büyük sıkıntı var bu konuda gerçekten. Ben <clears throat> bir büyükleri olarak söylüyorum. Ondan sonra benim jenerasyonumda bile sıkıntı yok zaten. Benim jenerasyonum çok gerçekten hani çok saygılıdır birbirlerine. Yani burada isim isim sayma gerek yok. Biliyor herkes zaten. Onlar da bana katılacaktır ki onların katılması çok önemli. Her zaman onların desteğini de biliyorum arkamda bu tip konuşmalarda. Çünkü onların adına da konuşuyorum ben. Ama <clears throat> ciddi bir hoşgörüsüzlük ve ciddi bir savaş ortamı var. Bunun sonunda <clears throat> herkes mutsuz olur. Bir tane şampiyon oluyor. Bunu alkışla, alkışlayın. Hakemler yanlış karar verebilir. İkili ilişkileri iyi olan bir insan olabilir kazandığı, kazandığı yarışmada. Çünkü görüyorum ki şeyde bazı yarışmalarda ikili ilişkileri olan insanlar yarışma kazanabiliyor. Çok samimi söylüyorum. Yani bunu gözle görüyoruz. Ya bunların olmaması lazım aslında ama bu eskiden de böyleydi.
Ama dünyanın her yerinde, bütün müsabakalarda her yerde var.
Her yerinde böyle. Kesinlikle kulisi de vardır. İkili ilişkileri iyi olan ee, bir adım öndedir. Bunları kabul ediyorum zaten. Bunlarda sıkıntı yok. Ben ne olursa olsun sporcuların birbirleri olan davranışlarını diyorum. Kavga etmesinler ya didişmesinler ya. Daha güzel olacak.
Aynen öyle. Bir de bir vücut geliştirmeci olmayan bir insan olarak ben dışarıdan baktığım zaman hakikaten Dallas gibi gözüküyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani komik bir görüntü var.
Analiz edip bizi bu bizi bu yorumlara, beni bu yorumlara, bana bu yorumlarım için izin veren beni sevenlerim, benim fanlarım için konuşuyorum ben. Çok ciddi bir kitle Türkiye genelinde. O yüzden ahkam kesmek değil benimkisi. Kızım sana söylüyorum, gelip sen anla demek de değil.
Hı hı.
Ben zaten olduğum gibiyim. Kendimi açıklamak, kendimi izah etmek, kendimi tanıtmak zorunda değilim. Beni zaten bilen biliyor. İçim rahat benim. Ben <clears throat> gördüğüm yanlışları söylüyorum ki yeni gelen nesil, şu andan sonra gelecek sporcular bu şekilde bir davranış modeli oluştursun. Buradan rica ediyorum. Sadece benimki bir temenni, iyi bir dilek. Yoksa benim ne egom kalmış artık. Anladın mı? Ne böyle bir inanılmaz böyle hırslarım kalmış filan. Bu benim işim zaten, mesleğim.
Ben otuz senedir buradayım. otuz sene sonra Allah bana özür verirse yine burada olacağım ben.
Evet.
Ne demek istedim? Aradaki fark bu. Ee, o yüzden gelip geçerlerken iyi davransınlar bize. Bu ortama, bu spora iyi davransınlar. Severek yapsınlar. Gerekirse paralarını kazansınlar, kazanabiliyorlarsa. Ama <clears throat> dediğim gibi yani e, hoşgörü biraz ya. Biraz daha sevgi.
Hmm.
Ya müthiş insanlar var. Bak çok samimi söylüyorum. Yani az bir kitle var bu dediğim gibi. Yani kendi kendini yok edebilir. Çok düzgün bir, çok düzgün arkadaş grupları var, çok düzgün sporcular var. İnanılmaz hani olayı, olayın gerçekten spor tarafına ilgilenen çok insan var. Ben onları da görüyorum ama diyorum yani sayıları çok fazla olduğu için iki kısmında hani isim isim sayamam. Yoksa ben isim isim saymaktan da çekinmem yani. Bunlar bu yanlışı yapıyor, bunlar doğruları yapıyor diye söylerim. Bana göre derim. Yine söylerim ama gerek yok. Ama hani bir sohbet, muhabbet, insanları bilgilendirmek açısından böyle bir şey, noktaları da değinmiş olduk. Spontan gelişti galiba.
Evet.
İyi oldu kardeşim. Sıkıntı yok.
Evet, arada bir hakikaten birilerinin söylemesi lazım.
Sohbet ediyoruz.
Çünkü evet.
Zaten bizi dinleyen de ikimizin sohbetine katılıyormuş gibi dinliyor. Hep söylüyorlar bunu. Siz sohbet ederken biz de sanki sizinle sohbet ediyormuş gibi. Yani yüzlerce kişi bunu yalan söyleyemez zaten. Anladın mı? Bir arada şey olmuş gibi. O yüzden <clears throat> içimiz rahat, üslubumuz belli, tarzımız belli, çizgimiz belli. Rahatız yani. Biz buradayız hep. Hep burada olacağız.
Evet.
Allah bize ömür verdiği sürece
Yusuf Hoca'nın dediği gibi nefes alıyorsak vardır bir sebebi.
ha? Nefes alıyorsak bir sebebi vardır. Ondan sonra e, dediğimiz gibi elimizden gelen kadar bilgimiz, şeyimiz vardır. Sporculara da yardımcı oluyoruz. Fikrimizi söylüyoruz. Yani buradayım ben ya. Devam ediyorum yani her türlü.
Evet. O zaman önümüzdeki günlerde değişik değişik konularla.
Değişik konularla, değişik sorular. Neye sormak istiyorsanız sorun arkadaşlar. Bizim cevaplayamayacağımız nacizane kendi bilgimiz dahilinde. Zaten bilmediğimiz bir şey olursa biz o konuda hiç yorum bile yapmıyorum biliyorsun. Ben bunu bilmiyorum.
Evet.
Bu konuda bir cevap verecek e, bilgim yok diyorum. Kesiyorum. Böyle bir şeyimiz yok.
Ya benim çok...
Her şeyi bilecek halimiz yok. Bizim de arkadaşlardan, dostlarımızdan öğrenecek çok şeyimiz var. Kaldı ki ben zaten dinlediğim insanı can kulağıyla dinlerim ve her zaman da çok şey öğrenmişimdir. Genç sporculardan o kadar çok insandan o kadar çok şey öğreniyorum ki hala şu en son Antalya yarışmasında sohbet ettiğim bir sürü arkadaş var genç. Hepsinden çok şey öğrendim. Teşekkür ediyorum onlara.
Evet, o zaman bir dahaki videoya.
Bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Evet, görüşürüz.